Merhaba arkadaşlar. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yoga hareketlerini yapacağım. Pek yaptığım yoktur. Yani böyle birkaç birkaç hareket. O da birkaç yani birkaç. İkidir, üçtür falandır. Yoga Ben size onları göstereceğim. Bekleyin şöyle. Şimdi ben şurada yapacağım. İyi akşamlar sevgili izleyenler. TRT Haber Spor Aktif'e hoş geldiniz. Haftanın evet, son üç artık Süper ligin 20. Evet. hafta başladı. Biraz önce oynanan maçla detayları biraz sonra aktaracağız size. Haftanın programını ekranlarınıza getireceğiz. Fenerbahçe Antalya Spor'la karşı karşıya gelecek. Bu, bu maça ilişki evet, bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Biraz sonra detayları alacağız. Bu anlarda açımızdan yine diğer queer. takımlarda yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Galatasaray ve Trabzonspor'da adeta seferberlik ilan edildi. Bunların detaylarını sunacağız sizlere. Yine ilginç haberlerimiz olacak programımız Efendim. Sizlere Goya Goya Festivali'ne geçen haftanın en güzel oldu. Goya, bir şey olmadı. Söyle. Hayır bu düştü. Nereden düştü söyle. Anne bir şey mi? Kızım bir yerine bir şey mi oldu söyle Nereden? Anne söyle. bir şey olmadı. Ne düştü? Bu o düşmedi. Kayıttaydı burası. Bu izleyelim o zaman. <laughs>